Arkadaşlar merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu anda oyuna başladığımız ilk gün. Ben size birinci, e, sıfırdan başlangıç birinci serisini atmıştım. Bu ikinci serisinde gelecek. Şu anda oyuna başlayalı yaklaşık bir beş saat kadar oldu. Birinci seride dediğim binek şu anda geldi. O bineği almak istiyorum. Bakalım kaç hepten gelmiş. yüz altmış hep, on beş canavarlara karşı güç, bin beş yüz max E P ve süresi bindikçe gidiyormuş. Hemen bu petimizden alalım. Hatta bir tane daha alabiliriz. Alsam mı yeterli olur mu? Bilemedim şimdi. Böyle bir alalım. Bak, bu nereden geldi acaba? Bunlar nereden geldi hiçbir fikrim yok. yirmi kaplan parası. Bakalım petimiz geldi. Güzel, çok da yavaş değil. Daha hızlı olsaymış daha iyi olabilirmiş. Ama çok da kötü değil. Yani mesela sanırım biz bir görev falan yaptık herhalde. Oradan gelmiştir. Çiçek çocuklara bakalım. dokuzu zaten bıraktığımızda biz otomatik hava bırakmıştık. Hala daha aynı. Bilmiyorum, anlamadım. Biz şu görevi yaptık. Ödülleri görebiliyor muyuz? Evet, buradan gelmiş. Görevleri yaptıkça bize ödüller verecek. yirmi metin kestiğimizde de bunları veriyormuş bize. Bakalım yirmi kaplan parasına ne alabiliyorduk biz? Aynı alabiliyor muyduk? Robin yazalım. Yarasa sandığı alamıyoruz. yirmi dört saat bir günlüğü elli kaplan parası. Devam edelim arkadaşlar. Ben yine biraz daha metin keseyim. Metin bulduğumda tekrardan geleceğim. Arkadaşlar şimdi burada bol miktarda bir cadı kestiler. Ben de bu fazlalık, insanların toplamadığı, gereksiz gördüğü eşyaları topladım. Bakalım hepsini pazara atacağım. Bayağı da bir malzeme topladım. Metin farmı yapıyordum. Metin farmından da güzel bir hava kılıcı beceri kitabı düşürdüm. Bakalım gün geçtikçe hesabımızı geliştiriyoruz. Bunları da pazara atacağız. Bakalım ne kadardan satılacak. Arkadaşlar şimdi bu arkadaş buraya bol miktarda metin taşı attı. Dedim ki ya kardeşim ben keseyim yani, sana sonuçta bir şey atmıyor. Bırak dedim, en azından metinler boşa gitmesin. O da dedi ki kardeşim görev yapıyorum. Biraz dedi bekle görevim dedi bitsin, ben dedi sana fazlasıyla metin taşı atacağım dedi. Şimdi şayet atabilirse o metin taşı atacak, sonrasında biz keseceğiz. Attığında tekrardan geleceğim.
Bu metinleri bize verdi. Hemen şuradan ben bir de yeşil iksir basayım. Hızlı bir şekilde keseyim bakalım. Bir şeyler elde edebilecek miyiz? Bir kurt postu daha aldık. Arkadaş bizim için mi atıyor, kendi için mi atıyor <laughs> bilmiyorum. Ben vuruyorum da bana vurma da demiyor. Bakalım ben şöyle hızlı bir şekilde keseyim tekrardan bunları. Umarım bana kızmıyordur. Ayrıca bu yumurtaları sordum. Kardeşim onlar çok para etmiyor dedi. Ben bir açacağım bakalım, belki güzel bir şey yakalarız. Bu şekilde iki metne birden vurayım. Beceri kitabı aldık yine güzel. Hava kılıcı, bir hava kılıcı daha. Abi çok iyi. İkinci hava kılıcımız oldu. Hamle. Yalnız bugün bir etkinlik yok herhalde ya. Abi ben bu metin farmını beğendim. Ruby gayet güzeldir. Ruby hoştur. Metinleri de keselim hemen hızlı bir şekilde. Kral ne yapıyorsun kral, bana bırak. Bu metnimiz de kesilmek üzere. Bakalım. Bir hava kılıcı daha. Gayet güzel. Üçüncü hava kılıcımız bugün. Abi iyi para kasıyoruz. Beğendim. Memnun kaldım. Şimdi açmadan önce envanterimi düzenlemek istiyorum. Tüm beceri kitaplarını buraya koyacağım. Bu depoyu fulllediğimde bu şekilde değerli beceri kitaplarıyla bunları pazara atacağız. Ve bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Yerden de malzeme alıyorum. Mesela az önce bakalım şuradan bilgiden görebilecek miyiz? Az önce şu iki parçayı, nerede bu iki parça? Az önce bu iki parçayı yerden aldık. Bakalım bunlar e, pazarda ne kadar ediyor? Bunlara bakacağız.
Aynı şekilde bunu falan da yerden aldım. Ben bunların hepsini depoya ekleyeyim. Sonrasında geleceğim. Arkadaşlar şimdi petimizi açma zamanı geldi. Bunu Eren Sar'a vereceğim. Bunu o açsın. Diğerini de ben açayım. İsmini her zamanki gibi bu şekilde Selam YouTube diyelim bakalım. Hiç böyle tip beş tip altı alamadık biz bu isimde. Güzel başlangıç. bir sekiz başlangıç. Next skill olur. Olur, fark etmez. Bakalım. Tip dört. Olur abi, yeriz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım nerede? Gayet de tatlı bir şey. En azından şu maymundan iyidir. Şu maymunu verelim bakalım. Nerede bizim demircimiz? İsmi hazır mısın? Hazırız canım. Şimdi bu demir plakamız elli yedi savunma veriyor. Bu altmış savunma veriyor. <laughs> Şimdi bunu artı yediye basacağız. Yani Marmara'daki arkadaşlar benim Marmara'daki hesabımın şansını bilirler. Ben artı basmada çok şanslı bir insanımdır. Bakın yediye nasıl geçiriyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Mesela yani.
Nazar abi nazar. Yeni serverde nazar çıktı. Olur olur böyle şeyler. Bakalım buna ne istiyor? Bir de buna bakalım. Allah'tan bunun artı basma malzemesi yokmuş. Devam edelim. Arkadaşlar yeni bir günden merhabalar. Yaklaşık bir gündür hesabımız otomatik avda. Çiçek çocuklar kasıyor. beş yüz on bir adet. Biriktirmişiz çiçek tohumlarını. Burada da yaklaşık üç yüz adet var. sekiz yüz adet çiçek tohumumuz olmuş. Bu süre zarfında ben arada bir, e, bilgisayara baktım. Düşen artı basmaları sonrasında bu şekilde değerli itemleri topladım. Birazdan da bunlara artı basacağız. Ben birkaç parça eşya daha toplayayım. Sonrasında artı basmaya geçelim hep beraber. Arkadaşlar şimdi uzun uğraşlar sonucunda zırhçıyı bulduk. Bakalım bu zırhlara artı basmayı deneyeceğim. Umarım bir tane artı sekiz alabiliriz. Hemen hızlı bir şekilde basalım. Tek tek basacağım. Artı yediye geçtiğinde bırakacağım. Diğerlerini deneyeceğim. Artı yediden artı sekize deneyeceğim. sekizden dokuza bilmiyorum. Gerçi artı basma malzemelerini de bilmiyorum. Geçer mi geçmez mi? Artı altı yedide yanacak muhtemelen. yediye de geçti. Bakalım sekize ne istiyormuş? Süs eşyası. Birini deneyebiliyoruz.
Diğerlerini de basalım bakalım yediye.
A few moments later.
yediye geç, bir tane süs eşyası düşürürüz, önemli değil. Bu da gelmedi. Elimizde bir tane artı yedimiz kaldı. Hemen onu da sekize basalım şu şekilde. Artı sekiz. dokuza bakalım ne istiyor? Yıpranmış siyah üniforma. Malzeme yok. Bakalım şöyle nasıl? Bakamadım. Abi çok iyi ya. Beğendim. Gerçekten çok güzel. İyi de parlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kuyumcunun yanına gidelim. Bunları artı basalım. Arkadaşlar şimdi kuyumcuya geldim. Şu zırhımızı alayım kenara. Temlere artı basacağız. Ayakkabılardan başlayacağım aynı şekilde. Artı altı. Bakalım yediye ne istiyor? Kaplan postu on sekiz tane var. Güzel. Artı yedi. Bakalım sekize çile istiyor. Çile bende yok. Artı sekize basamıyoruz. Birinci yediğimiz hayırlı olsun. Aa, bu geçti artı yedi. Hayırlı olsun. Bakalım aynı malzemeyi istiyor. Çile istiyor. Artı sekize bunu da deneyemiyoruz. İkinci ayakkabımız. Ama bana bambu derisi lazım. bir. Oha abi bende on M para vardı. üç buçuk M para gitmiş ya. dört. beş. Umarım parayı katlamışızdır. altı. Hadi yedi sen de gel. Maalesef. Bunu bir süre kendim kullanacağım. O yüzden bunun geçmesi lazım. bir. dört. Hemen şu artı yediyi bir deneyelim bakalım bu kullandığımız küpemiz. Ayak derisi artılı. Artı sekize. Hayırlı olsun. dokuza ne istiyor? Yıpranmış üniforma. Bu kalsın şimdilik. Artı sekiz güzel oldu. Bir şey yakmam lazım. Bunları bir kenara ayıralım. Şu kolyeden bir tane yakmam lazım. bir, iki, üç, dört. Hadi beşte yan, bizi uğraştırma. yediye basıyoruz. yedide yandı. Gümüş bilezik. beş. Artı altı. Artı yedi ol. Haydi.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bık.
Şu kolyeyi basalım o zaman en azından bir artı yediye.
Artı iki. Artı üç. Artı dört. Artı beş. Artı altı. Daha da artı yedi. Artı yedi. Artı sekize bakalım ne istiyor? Kurdalemiz yok maalesef. Arkadaşlar şimdi şehre gittim, baktım. Yerde çile var. Muhtemelen ay ışığı falan açtılar veya ona benzer bir sandık açtılar. Ben de hemen aldım tekrardan. Bu ayakkabım da artı yedi idi benim. Tekrardan kuyumcuya geldim. Bu üç ayakkabıyı artı sekize deneyeceğim. Önce kendi kötü ayakkabımı deneyeyim. Tabii ki geçer yani. Sonuçta hiçbir işe yaramıyor. Bu yanar mı? Asla yanmaz. O iki ayakkabıdan birini almam lazım benim. Özellikle şimşeklisi benim çok daha işimi görür. Güzel. Şimşek bir abi. Bu çok güzel oldu. Sen de geçersen cebimize kar olarak kalmış olursun. Ya sen de hoş geldin. Hepsi siyah üniforma istiyor. Şu anda basamıyoruz. Bunu giyemiyorum. Bu kaç level? on yedi level. yirmi üç level. Yine sana kaldık lan kötü falan dedik ama. Arkadaşlar şimdi gidelim, ben depomu falan bir düzenleyeyim. Sonrasında pazarımızı kuralım. Arkadaşlar şimdi pazarı kurdum. Az önce bastığımız ayakkabıların tahta ayakkabıyı elli iki M'den, altın bezeli ayakkabıyı elli dört M'den attım. Hepsi piyasa altından atıldı. Hava kılıçlarını on üç M'den attım. Diğer beceri kitaplarını Marmara'ya göre attım aslında bunları. Buradaki fiyatlarına tek tek bak bakmadım çünkü çok kasıyordum. Sonrasında taşları attım. Bunları da en uygundan attım. Ninjalar ve ninja korunma taşları iki M'e kadar çıkıyor. Diğerleri altı yüz K. Neden böyle bir şey var bunu da anlamış değilim. Ruh kemeri bir M ama artı altıları otuz beş kırk M. Bu aradaki şeyi de anlamadım. Çok böyle düzensiz artı altıları normalde bir on falan olması lazım. Çünkü kolay basılan bir kemer değil. Artı yedi ankalar normal. Çünkü çok düşüyor olabilir. Fasulye Marmara'da otuz beş kırk M'lere kadar çıkıyor. Hatta elli M'lere kadar yeri geliyor çıktığı oluyor. Burada tüm fasulyeler bedava. Bakalım pazarımızı kurdum. Ne kadar bir gelir elde edeceğiz hep beraber görelim. Bu arada videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şu anda hesabımı kasmayı düşünüyorum. İlk etapta bir otuz seviyeye getireceğim. Biraz da ikinci köyde farm yapacağım. Bir sonraki videoda muhtemelen otuz levele ulaşmış olurum. Görüşmek üzere.